Bekle, Yaren internete gitti gelir şimdi.
Bu Yaren nerede oturuyor Nisa? Bak söyleme, sen niye söylüyorsun beni?
Rize. <laughs> Biliyorum çünkü. Salak o, anlamaz zaten.
Tamam olsun. Tamam sen yarın da boş ver. Ben şey yapayım şimdi Nisa, bu Yaren bizi duymuyor değil mi şu an? Eminsin.
Yok yok, eminim.
He şey yapayım. Şimdi oyuna sok bizi, tamam mı? Ben bu Yaren'i koşayım, uçayım, yürüyeyim.
Hı hı.
Artık ne gelirse aklıma onu yapayım. Ama çaktırma sen. Sen de beni öv.
Çok tersler seni.
Yo sen beni öveceksin işte.
Tamam bak, seni çok ters. Tamam bak.
Ondan sonra ben dışarı çıktım, çocuk bana diyor ki birader hayırdır.
<clears throat>
Dedim sana hayırdır lan dedim, kafayı gömdüm. Ya böyle insanlar çıkıyor karşıma da. Yapacak bir şey yok ya. Yaren burada mısın bu arada?
İnternet sesim gelmedi, o yüzden çıktım.
Ha anladım.
Yani hadi başlayalım.
Hadi başlayalım oynayalım ya.
<clears throat>
Dördüncüyü kapanma ya. Şimdi gelir kavga ederiz.
Kapat.
Tamam. Nisa ben korkuyorum.
Ha bu arada kimseye de haddinden fazla değer vermeyin ha. Bunu da diyeyim size.
Evet gel, mantıklı valla. Doğru diyorsun Nisa, korkuyorum. Şu araba yok mu ya?
Yok yok.
Nisa I am horror. I am very very horror. Korkmak.
Vay neden?
It's the new and the purple in the school.
Okey.
Okulda yeni ne?
<laughs>
Tamam.
Anlamadım ben de.
Ya şimdi Yaren sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Okul dedi, yeni dedi, insan dedi, bir şeyler dedi.
Biz Nisa'yla birkaç aydır konuşuyoruz aslında. Yani arada sırada oyuna giriyoruz. Nisa sana zaten benden bahsetmemiştir. Ki ben bahsetmemesini söylemiştim, inşallah dememiştir yani.
Yok. Yaren'le pek bu konuları konuşmayız.
Evet. Bana bir gün Nisa seni gösterdi.
Hmm.
Ve dedi ki İbo dedi.
Konunun nereye gideceğini çok merak ediyorum. Hadi söyle. Hadi az gülelim.
Ben de. Evet. Ya of, gülme ya.
Dedi ki ha ciddiyim aynen.
Ciddi bir şey konuşuyor şurada İbo ya.
Ya gülmüyorum tamam.
Ben de çok ciddiyimdir ha. Çok ciddi bir insanımdır.
Bana dedi ki İbo dedi bak dedi benim böyle böyle bir arkadaşım var dedi.
Kesinlikle.
İbo!
Efendim.
Biz oç muyuz, bizi almadan gidiyorsun?
<laughs> Ana dur. Vallahi dalmışım ya, dur geliyorum. Vallahi.
Yaren'e çok etkilendiği için aklı işte başka yerlerde. Neyse sen anlatmaya devam et.
Ha bana dedi ki Nisa benim şöyle böyle bir arkadaşım var dedi. Kendisi dedi zaten şu sıralar dedi çok çok üzgün dedi. Eski olaylardan dolayı falan filan pek girmedi.
Yo ben üzgün değilim hiç.
Bana öyle dedi. Nisa dedi bana öyle dedi. Falan filan.
Nisa. Hı.
Biraz
Nisa tam adamı.
Ben.
<clears throat> Nisa'yla böyle kendi aramızda konuştuk. Bazen böyle oyunlara falan filan girdik. Falan filan fistan.
Hmm.
Senin hakkında çok konuştuk biz.
Hmm.
Ondan sonra dur ilk Yağmur'u alayım, sonra oradan şey Yaren'i alayım, sonra Nisa.
Yağmur kim?
<laughs> Şey pardon.
Yaren.
Yanlış okudum. Ve <clears throat> adam var. Kulu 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 zemzem fenerimi.
Öldürdüm. Adam görünce vallahi dayanamıyorum. Tamam. Gel Yaren, arabaya gel.
Hep böyle manyak Yaren.
Ondan sonra işte
Efendim? Ne? Bir dakika.
lan. Tüh.
Ne? Ha tamam.
Ya fazla lafı uzatmak gerek, yani lafı uzatmak istemiyorum. Ben senden hoşlandım.
Oyun oynuyorum.
Allah'ın emri.
Oyun oynuyorum Nisa'yla.
Duymadın mı ne
Ne
Bağırma
dediğimi?
oldu?
gerizekalı.
Ya of anne tamam gelirim odaya, kapat kapımı. Ne?
Ha, ben söylemeyeceğim, korktum.
Oo neler kaçırıyor.
Sonra söylerim ya Nisa. Sen şimdilik biraz kendine gel de. Şey bu karşıya kardeş.
Daha sonra söyleyecek yani.
Ne oldu ya?
Ha yo yo, bir şey yok ya. Ben korktum şu an senden. Ya
Annene bağırınca.
tamam Nisa, ben söylüyorum.
Sen kullan da.
Bu ağzın konuşacağın elin iş yapsın.
Arabayı.
Söylemiyorum ya.
<laughs>
Ama Nisa bu çok kızıyor ama bana, sen böyle şey yapmadın bana.
Söyleme bir zahmet ya Allah'ım.
Bilemedim ki yani herkes aynı değil. Bence öncesini biraz kanı gerek sana karşı.
Nisa sen götün arıyorsun kazık galiba, affedersin de bak beni sinirlendirme.
Ya benim ne suçum var? Ben sana ne desem suçlu oluyorum zaten.
Ya kızın ne suçu var harbiden ya?
Boş konuşma.
Yazık değil mi kıza?
Evet, acım.
Çocuk taşak geçiyor seninle şu an, anlamıyorsun.
Ne alakası var ya?
Neyine taşak geçiyor ya?
Dur bir ya, oyuna bak.
Benzin bitti. Sen Yaren niye bu kadar sinirlendin ki şimdi?
Sinirlenmedim.
Sinirlenmedin mi?
Sinirlenmedin mi?
O zaman söylüyorum, ben senden çok hoşlandım.
İbo çok kaşınıyor. Evet, Yaren sinirlerini topluyor ve cevap verecek. Yaren sesin gelmiyor.
Sesim geliyor. Cevap vermek istemiyorum. Boş insanlarla muhabbete hiç gerek yok.
Bak ben gerçekten bak.
Boş boş konuşuyorsunuz.
Benim aklımdan bak.
Ya konuşma, oyununu oyna Allah Allah. Bana ne senden ya?
<clears throat>
Tamam.
Oğlum ya boş muhabbetler yapıyorsunuz
Ters bir zamanına denk.
Tamam bir şey diyeceğim.
ya.
Ondan sonra şey.
Deme bir şey falan. Boş boş konuşuyorsun.
Nisa ama sen bana bunları demedin. Hani bana beni kabul ederdi. Sen öyle dedin bana.
Ters bir anına geldi ya da çok kötü söyledim.
Dediğim gibi Yaren, biz Nisa ile konuşuyorduk birkaç gündür. Gel Yaren, seni alayım gel. Koşma boşuna gel. Neredesin?
Koşacağım. Gelme yanıma.
Gel gel.
Yaren 3 numara.
Gel gel Yaren gel ya.
Yemin ederim bombalarım seni. Git başımdan.
Tamam Nisa sen gel bak.
Yaren bin de alana git hadi ya.
Hadi Yaren, tam bir daha demeyeceğim, gel.
Beni de. Hadi ya şaka yap.
Ya gelmeyeceğim. Allah Allah.
Gel hadi gel gel. Hadi.
Ya yürü ya.
Sen niye bana sinirlendin ki Yaren, ben anlamadım.
Öleceğim.
Boş konuşan insanlardan nefret ederim.
Bir de can var.
Sen de onlardan birisin.
Ama biz Nisa ile aramızda konuştuk bu konuyu. Nisa pek bir şey demez dedi. Ben ona güvenerekten söyledim. Nisa sen de bir şeyler desene.
Ya ne desem beni öldürür. Hani o yok en iyi konuşabiliyorum da.
Peki Nisa sen bana demedin mi?
<clears throat> Yaren can. Ya hayır normalde bence onaylar. Hani ben onaylarım.
Bak.
Kullanacağım motora.
Gördün mü Yaren?
Ben çok iyi bir insanım.
İyi sen cennete git, ne yapayım?
İşte cennete gitmek için zaten sana şey yaptım.
Bilmiyorum.
Çünkü cennet sensin.
Tüm erkekler böyle bu kadar boş yapabileceğinizi tahmin edemiyordum. Harbiden bu kadar boşmuşsunuz. Gerizekalılar.
Boş konuşmuyor ki şu an.
Boş, aynen boş.
Nisa seni gebertirim. Boş yapma bak, beni sinirlendirme hiç durduk yere.
Nisa'ya niye kızıyorsun ki?
Neyse
Nisa'nın bir suçu yok ya.
O bir numara bir şey bir boklar çeviriyor ama ben pek anlamış değilim şu anda.
ay köprüyü geçtim. <clears throat>
Hı hı.
Biz Yaren dinler misin bir beni?
Dinlemiyorum. Ses mikrofonu da kapatıyorum senin hatta.
Tamam sustum. Tamam bir daha demeyeceğim, sustum. Nisa ama Nisa bak şeyi hatırlıyor musun Nisa?
Neyi?
Biz seninle geçen konuştuk. Sen bana dedin ki Yaren diye arkadaşım var. Büyük bir şeye düşmüş. Boşluğa düşmüş. Sen onu şey yap dedin.
Evet.
Demedim mi öyle bir şey?
Allah'ım ya, boşluk diyor hala ya.
Nisa demedim mi?
Dedim ben lafımın arkasındayım.
Sizin yüzünüzden yanlış yere gidiyorum ya.
Dur ben seni almaya geliyorum, bekle.
Sakın gelme buraya, sakın bombalarım seni.
Dur dur geliyorum. Ya yalnız başına.
Boşuna geleceksin.
Ya niye boşuna geleyim, dur. Gel işte.
Ya sana ne ya? Sana ne ya? Oyununa bak sen, oyununu oyna. Allah Allah ya.
Tamam. Tamam ağzımı açmayacağım ya, gel. Sadece seni alana götüreceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Ana.
Götür, alandayım ben zaten. Beni bir yere götürmene gerek yok.
Ya <laughs> sen niye bana bu kadar atarlı davranıyorsun?
Kendim gidebilirim.
Ben sana küfür mü ettim? Ben sana kötü bir söz mü söyledim? Çok abartıyorsun.
Ya sabır.
Gerçekten çok abartıyorsun.
E sana ne ya? Muhatap olma benimle o zaman.
Tamam gel hadi gel. Tamam bir daha demeyeceğim, gel. Şey Yaren, burada adamlar var. Ben yanına geldim de sen motoru al kaç bak. Sen motoru al kaç, ben burayı hallederim.
Öldürsünler beni. Çıkacağım zaten.
Yok yok gel. Dur sana motoru getireyim, sen bununla kaç. Ah.
Hayır, bilmeyeceğim.
Al al.
Getirme boşuna.
Al Yaren al.
Getirme boşuna.
Yaren al al. Al Yaren.
Boşuna getirme.
Al Yaren al. Al hadi al.
Hadi gitsene ya.
Al al. Bak indim al. Ya nereye gidiyorsun tek başına?
Köprü nerede? Köprü orada. Ben oraya nasıl çıkacağım ben şurada?
Ya Yaren valla gerçekten kalbimi çok kırıyorsun ya.
Onun yanlış geldiler.
Bak Nisa gerçekten hani beni gerçekten beni kandırdığını düşünüyorum bu konuda. Nisa çok benim duygularımla oynadın sen de. Hani gerçekten seninle günlerce konuşmamıza rağmen şu aldığım tepkilere bak Nisa.
Hayır. Ya İbo ben sana yalan söylemedim. Sadece hani Yaren'in dediklerinden dolayı. Ya. Benim kötü amacım yok. Ben olabilecek şeyleri söyledim.
Ananı düştü lan.
İbo'ya mı düştü?
Bana mı düştün?
Nisa seni gebertirim. Bok bok. Ay bok nereden çıktı? <laughs> Boş konuşma.
Bak bak sen de gülüyorsun işte bana.
Ben sana mı gülüyorum ya? Ha Nisa öldü. Oh sonunda ben de çıkayım bari.
Tam çıkma, bir daha demeyeceğim. Gel gel, bir daha demeyeceğim.
Oho.
Alan geliyor. Arabaya binin de gidin. Ölmeyin.
Vay be Nisa.
Ben onun arabasına binmem.
Gel gel. Tam ben bilmiyorum. Gel ya. Tam gel, ben bilmiyorum.
Öleceğim zaten birazdan alanda. Kitim de yok o.
Ölmezsin. Bak ben de binmedim. Aa öleceğim lan, bineyim ben bari. Dur ben sana kit atayım, gel. Gel Yaren.
İstemiyorum, atma, ölmek istiyorum.
Gel. Yaren sen niye bu kadar Allah Allah. Lan kötü bir şey demedim ki sana. Gel. Bak gel. Düt düt. Beyaz atlı prensin geldi. Gel. Yaren gelir misin? Tam bir daha bir şey demeyeceğim, gel.
Ya oğlum bir gitsene ya başımdan. Sülük gibisin ya. Oyununu oyna. Öldüm, oh düştüm. Sakın kurtarma beni. Öleceğim zaten yine.
Yaren.
İbo git alana.
Hadi öleyim.
Gel Yaren. Gel. Ya Yaren ne kadar inatçı bir kız çıktın sen ya. Vallahi billahi sana burada ne güzel güzelce konuşuyorum. O kadar konuştum ettim laf. Vallahi Nisa gerçekten ayıp ettin ha bu arada.
Ya kusura bakma İbo ya.
Hani gerçekten sırf Nisa, hani ben sana inandım.
Boş yap. Çok boş yaptın. Çıkıyorum Nisa, çık sen de.
Çıkma çıkma. Tam çıkma çıkma. Oyun bitsin öyle çık. Aa çıktı.
Ben çıkmadım. <laughs> Oğlum kızı çok delirttin ya.
Ben mi deli ettim Nisa? <laughs> Ben bir şey demedim ki, ağzımı açmadım ki. Bir kelime bir şey söyledim, çıldırdı direkt.
Of, ya. Zaten öyle. Ben en ufak bir şey söyleyince çıldırıyor. Şimdi sıçacak ağzıma.
Hayır sen... Ben şimdi yok, odadan çıkınca doğrusunu söyleriz. Trolledik diye doğrusunu söyleriz de. Yarın gidiyorum ben. Bak her şey yalan da haberin olsun.
Hadi ikile. Tamam he.
Ya.
Neyse İbo.
Bana ikile diyor ya. Bana Nisa ya. Ne yapıyor bana böyle?
Nisa!
Lan Yaren.
<laughs> Dövecek beni ya İbo.
Biz milletle dalga geçerken neden millet bizimle dalga geçiyor?
Ben boş mu konuştum Yaren?
Bilmiyorum. Biz milletle uğraşıyorduk. Ben insanları trollerken sen geldin.
Aynen bak sen de insanları trollüyormuşsun Yaren. İnsanları sinir ediyordun.
Hem de nasıl?
Bir kere de ben de sana yapmış oldum işte. Nasıl bir duyguymuş?
Evet Yaren, sen sabahlara kadar insanlarla uğraşıyorsun.
Aynen bak nasıl bir şeymiş. Öğrenmiş oldun. İnsanlar nasıl hissediyormuş öğrenmiş oldun mesela.
Empati kurmuş oldun.
Ha empati kur.
Ama susacak mısınız ben konuşayım?
Ha konuş.
Tamam konuşalım.
Biz senin gibi boş konuşmuyoruz. Biz sadece hepsini, yani gelen insanların Rizeli olup olmadığına bakıyoruz. Anladın mı?
Ama hani sen diyorsun ya şunu odadan asıl kişinin kalbi kırılabilir.
Sen beni savunman gerekirken olmadığın bir insanı savunuyorsun. Gerizekalı.
Hayır bak tanımak
<laughs>
Kes sesini.
tanımamaktan değil. Ben doğrunun yanındayım.
Ya biz sadece ufak bir troll yaptık.
Kes sesini.
Bunu niye bu kadar abarttın?
İşte boş konuştunuz diye onun öyle olduğunu, yani dalgasını aldığınızı biliyorum. Farkındayım. Gerizekalı değilim. Oradan bakınca salak bir insana mı benziyorum?
Hayır da hani çok büyütüyorsun.
Çok büyütüyorsun.
Vallahi Yaren gerçekten
Gerizekalı, benim nasıl bir insan olduğumu bilmiyor musun? Nasıl bir karaktere sahip olduğumu bilmiyor musun?
Biliyorum sen bir ara çıktın ya oyuna. Ben İbo'ya dedim ki sana çok sinirlenecek dedim. O bu kadar tahmin etmedi. Ama sen delirdin.
Delirmedim var, çok sakinim. Sadece Yani sevmiyorum böyle boş konuşan insanları ve sen aşırı boş yaptın.
Sakin halim miydi?
Hala boş yaptın diyor ya.
Evet sen benim delirmiş halimi görmedin.
Hala boş yaptın diyor ya bana, sen de benim delirmemiş halimi görmedin. Allah Nisa olmasa şimdi bir şey derdim de demiyorum ya. Ben çıkıyorum Nisa ya.
Bak.
Bu bak kız bana kafayı yedirtir bak, yemin ederim kafayı yedirtir. Yapmaz olaydım sana troll. Allah belamı vereydi de yapmaz olaydım. Püh! Çıkıyorum ben Nisa.
Tamam İbo sakin ol.
Nisa kendine iyi bak sen.
Tamam. Buradan Eylül'e selam.
Herkese selam.
Eylül kim?
Yaren sen de kendine iyi bak ya da bakma, umurumda değil.
Lan oğlum.
Hadi görüşürüz Nisa, kendine iyi bak, görüşürüz. Allah'ım ya Allah, bir troll yaptık kardeşim, niye bu kadar abartıyorsunuz ya? Bak Nisa ne güzel konuşuyor ediyor, şey yapıyor, bir şey demiyor. Yaren çok abarttı ya bu trolü. Vallahi çok abarttı ya. Altı üstü bir troll yaptık lan. Kötü bir şey demedim ki. Tek dediğim şey senden hoşlandım. Bir daha da bir şey demedim.